E, merhaba arkadaşlar, GoldenGaming T R'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ben Yiğit.
Ben de Yüce.
Bugün duyurunun e, ikinci bölümündeyiz. E,
Ve Yiğit'in sesi gayet net geliyor.
bundan önceki duyuruda izlerseniz, izlemeyenler birinci işte duyuruyu izlesin yani, zorunlu izleyecek. Şimdi Counter'dan bahsediyorduk bildiğiniz gibi. Server açtık diyorduk. Ne yapacağımızdan bahsediyorduk serverda, değil mi Yücel?
Evet ve en son A atmakta kalmış, kalmıştı.
Evet. Ağ atmaktan bahsediyorduk. Şimdi benim gördüğüm bazı serverlarda V I P'ler yani adminlerden daha üstün yetkileri olduğunu sanıyor. Değil mi yani? Her yere ağ atıyor.
Evet.
Değil mi? Bunu engellemek için yani hala düşünüyoruz, V I P'lerin ağ atma yetkisini alalım mı yoksa kalsın atmasınlar mı?
Bir de şöyle bir, bence hani hmm, alalım çünkü şöyle bir durum var.
Sence hangisi Yüce?
İsterler atmak. Atarlar. Bu sefer de biz adminlik yetkilerini alınca boşuna bize para vermiş olurlar. Hem onlara zararlı olur hem de bizim için yani. Server'ın da kötülenmesi açısından. Bence direkt olarak A yetkilerini almak daha mantıklı.
E, bence kalsın diye düşünüyorum. O kadar paraya yani. İnsan tabii ağ atmak ister. Ben de seviyorum ağ atmayı. Uçuyorsun, kaçıyorsun. Spider-Man terk bir olay oluyor.
Ya tamam e, ama şimdi sürekli de her yere ağ atmak da olmaz yani.
Onun bir sır-, sınırında buluruz artık.
Ve e, birinci videoda sanırım para, paradan bahsetmiştik ve e, bu kesin değil, hani bu V I P'lik paraları falan, onu ortak konuşarak şey yapacağız.
Ama V I P'li on beş olabilir. Şimdi işte admin iki V I P neden on beş?
Evet.
Çünkü V I P'lerin bir güzel bir özelliği var mıydı hocam?
V I P'ler yani adı güzel, V I P yani.
Attan para çoğalıyor yani. Sırf ad yüzünden. Böyle bir de sorun var.
Ama zaten şöyle bir şey olacak. Asıl adminler biz olacağız ve full yetkili olacağımızdan dolayı e, şöyle bir durum var. Full yetkisi olmayan admin olacak. V I P bunun bir üstü olacak yani.
Full yetkiden bir ke-, tane uzak gibi.
Bizden sonra evet.
Full yetkiden bir uzak yani V I P. Öyle konuşalım ki hiç yanlış anlaşılma olmasın.
Evet.
Ee, şimdi başka ne diyebiliriz? E, komutçuluktan bahsedelim. Komutçu kaç yaş üstü olacak? Orada bildiğiniz gibi biz on üçüz, değil mi Yüce? on üç on dört falan.
Evet. Evet.
Değil mi?
Evet.
Yani şimdi on beş yaşında birisini komut almak biraz saçma olur yani. Biz de geçeriz, siz o kadar on beş değilsiniz ki falan derler. O yüzden e, yaşın on üç olmasına karar verdik. Yani on üç yaşında olan herkes bizim server'a gelip komutçuluk yapabilir. Bir de
Ama çok da büyük olmasın mümkünse.
nasıl yani?
Yani mesela bir otuz yaşındaki adam geliyor, beni komutçu yap diyor. Öyle şeyler de olmaz yani.
Onu zaten komutçu yapmadan önce yaşını soracağız. Sor
Ve M I T testinden geçecek.
e, koruma bazı yerlerde ben gördüm, koruma için e, sona kalanlı L R atıyorlar komutçuyla sona kalan.
V S yani.
Bazen de komutçuyu yinen komutçu oluyor falan, öyle şeyler var ama Miki bozuk çıkıyor. Sesi çok cızırtılı geliyor. E, mesela şu anda videoda da görürsünüz benim Miki'm yani güzel değil mi Yücel?
Evet.
Yücel'inki de güzel. Neden bir Yücel komutçu olmuyor da atıyorum bir ne diyeyim Google amca komutçu oluyor. Şimdi aklıma Google geldi. <laughs> Ay, çok garip değil mi?
Evet. Garip bir eşleşme olmuş.
Evet, garip bir eşleşme oldu. <laughs> Bunun için üzgünüm. Ee, şimdi server'a, yani açacağım server'a bir şeyler söylemek ister misin Yücel?
Yo, ben pek bir şey söylemeyin. Söylemek istemiyorum.
Ee, adlarımızı söyleyelim istersen. Başka birisi ben burada adminim, adam olun falan demesin.
Ee, benim adım kesin değil.
Ben zaten ben adımı söyleyince siz bana sorarsınız Yücel adına falan diye sorarsınız. Öyle düşünüyorum değil mi Yücel?
Evet.
Ee, ben adımı söyleyeyim. Yani alta anlamadıysanız alta yani destek yani alta derim.
Yazabilirsin.
Alta yazarız değil mi Yücel?
Yok, şu anda yazabilirsin.
Ee, ilk olarak başta C P T zaten olacak.
Skype'a.
Yani değil mi?
Kaptan, evet.
C P T, C de olabilir. Ama C P T olacak. Ee, ben de kas göndereyim Yücel'e. Bu da benim kasım Yücel. Ee, evet. C P T yalnız ruh olabilir adım. Ya da C P T <laughs> Atarlı ergen <laughs> gibisinden bir şeyler olabilir. Ama en çok yalnız ruhu, C P T yalnız ruhu görürseniz o bilin ki benim. Sen adın hakkında Harry Cavill olabilir mi Yücel adın yani?
Yok, Harry Cavill yapmayı düşünmüyorum. Sadece Harry yapabilirim.
Ama hep bundan önce de adminlik biz o Mirat'la açtığımız serverda da. Ama o gitmişti yani.
Evet.
Çalındı diyebiliriz. Onda da Yücan'la da Harry Kivil'dı. Bence değiştir Yücan ya. Değişiklik iyi gelir sana.
Bilmiyorum.
<laughs> Secure yap. Koruma yap. Ya da server komutçusu yap ya. Server komutçusu olabilirsin.
Ya server komutçusu, onu parantez içinde S V komutçusu diye yazarım yani. O adımı etki etmesini istemiyorum. Ana!
Şimdi diyeceksiniz ben komutçu olmak istiyorum. Sizin serverınızda ben komutçu olmak istiyorum adam ol falan diyeceksiniz. Ee, Yücan yani server komutçu olabilir, olmayabilir. Şimdi Yücan kesin konuşmayalım değil mi Yücan?
Evet.
Yani çıkıp bir yerden daha güzel bir mikli çıkarsa, sesi de güzelse, yani şarkı söyleyebilecek <laughs> durumdaysa, şarkı ne alaka ya Allah'ım. Ya Bülent Ersoy terk. Neden Bülent Ersoy dedim ki? Lanet olsun.
Hadi devam et hadi. Lan elim sürekli mikrofona çarpıyor ya.
As Asrın diye bir arkadaşımız var.
Onu geç ya, onu boş ver.
Bunu ben diyeyim. Bekle. Onu diyeyim gene de lan. Bir şey olmaz.
Hadi de de.
Şimdi o admin değil, V I P de değil. O garip bir şey, tamam mı? Değil mi Yücel?
O saf saf o.
Saf değil oğlum. Ee, şimdi hmm, ne diyeyim?
Deli. Manyak.
Şey diyeyim ya. Nedir onu da? Ee, V I P de değil ama o özel bir kişilik. Emir diye bir arkadaşımız var ki ona hiç takmayın kafanızı.
Evet.
<laughs> Ay, <laughs> ona kafasını takanlara acıyorum değil mi Yücel?
Evet kesinlikle. Ve zaten komutçu olmasına imkan yok sanırım.
Aynen yani. O komutçuysa
Ben de
server'dan çıkın. <laughs> beş dakika sonra gene girin. <laughs> Allah. Ay, inanamıyorum ya. Lanet olsun.
evet, e, bir buçuk dakikan kaldı iyi.
Bir buçuk dakika. Bunun üçüncü bölümü de çekebiliriz değil mi? Yani daha bir şey, birkaç şey daha var.
Evet olabilir. Evet.
Heyce.
Evet evet evet.
Vah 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 vah. Evet şimdi düzeleyim. Şimdi server I P'sini az alta mı yazacağım? Şimdi söyleyeceğim. Şimdi mi söyleyeceğim? Diyeceksiniz.
Alta yazacağım.
Yarın veya Perşembe günü şey yapabiliriz.
Ayrıntılı bir video gelecek zaten. Onunla ilgili.
Aynen. Şey yapabiliriz yani. Perşembe günü de açabiliriz. Çarşamba da yarın da açabiliriz. Ee, belki şey de yapabiliriz. Cuma da olabilir. Yani o arkadaşımıza bağlı.
E Yücel,
Evet.
bir şeyler söylesene.
Ben pek anlamıyorum. Ben admin olurum, komutçuluğumu yaparım, çeker giderim.
<laughs> Koruma diyelim.
O derece. Yarım saniyen kaldı.
Zaten devamı gelecek. Devamı da beş dakika olacak sadece, onu diyelim. Ee, koruma diyelim ve bu bölümü bitirelim.
Evet.
Bir dahaki bölümde korumayla devam edeceğiz.
Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Evet.